Ee, Sibel ablacığım, e, doctorem ürünlerini kullanmaya başladınız.
Evet.
Nasıl oldu? Kim aracılığıyla tanıştınız?
Ben bir Nazmiye teyzem vardı, eski komşum, onu aramıştım hal hatır sormak için. Nasılsın falan dedim. Bir ara çok rahatsızdım ama dedi bir bant kullandım dedi. Çok şükür hayata yeni dön- döndüm falan dedi. Konuştuk bayağı bir uzun uzun. E, nasıl bir şeymiş o da, ben de kullanayım dedim. Hani ben de diyabet hastasıyım sonuçta. Bende de var sorunlar. O da Sonay Hanım'ı bana tavsiye etti. Sonay Hanım'la e, yirmi beş yıldır diyabet hastasıyım. İnsüline bağımlıyım. E, bu ürünlere başladıktan sonra açlık şekerim yüz seksen iki yüz ellilerde çıkarken bir dönem altmışlara kadar düştü. Ama sonra şu anda doksan yüz arası açlık şekerim, tokluk şekerim yüz altmışı geçmiyor.
Yani
Yani şöyle söyleyeyim açık açık, iki basamaklı sayı ben açlık şekerimde hiç görmedim. Tarihte hiç görülmedi açlık üç, iki basamaklı.
bu şahane bir haber.
Ha, şeker sonucum yani hiç iki basamaklı sayıyı ben görmedim.
Gerçekten şahane bir haber.
Ama hatta size de söyledim altmışlara kadar düştüğünü. Şeker cihazımı göstermiştim.
Evet, evet.
Dedik belki zarar olur. Sonra ben e, Ryzodeg insülin kullanıyorum. O Ryzodeg'i doktor bana otuz tavsiye etmişti ama ben yirmiye düşürdüm şu anda. yirmiye düşürdüm. E, ilacın birini de kestim, tabletin birini de kestim, almıyorum. E, nasıl desem sabah seksen doksan civarı açlık şekerim. Toklukta yüz altmışı geçmiyor. Tabii.
Şu anda kendinizi nasıl hissediyorsunuz bu durumda?
Ben şimdi kendimi çok iyi hissediyorum. Şöyle bir şey. E, benim sol bacağımda aşırı derecede kireçlenme, sıvı kaybı vardı. E, bu diz kapağım katlanmıyordu. Hatta kendi ismimi tahta bacak koymuştum. Çünkü hiç kıvırmadan yürüyordum.
O derece kötüydü.
E, bu ürünler sayesinde şimdi bacağımdaki harekete bakın. Yani bu şekil olmuyordu bu bacak.
Bu çok muhteşem bir duygu.
Yani ha. Evet, şu kemikler hiç mümkün değil katlanmıyordu. Ee, çok mutluyum.
Nasıl kendi...
Merdivenlere daha güzel çıkıyorum. Yürürken, yürürken falan nefes tıkanması falan olmuyor artık. Ki daha yeni.
Başka yaşadığın güzel duygular var mı? O iştah kontrolün nasıl bu arada?
Vallahi en, en önemli, en önemlisi şekerdi. Artı bu kulağımın arkasına taktığım e, şu, şu e, az bir şey yedikten sonra resmen e, iştah merkezine uya, e, uyarıyor gibi, yani doydun diyor bana beynim.
Şu Epifiz Plus, evet. Omega. Onu
O, bu da iştah merkezimi çok güzel ayarladı. Yemiyorum eskisi gibi. Tatlıya falan asla. Bugün profiterol canım çekti, aldım. İki çatal zor yuttum ben de.
Tin Plus'ı da kullanıyordunuz sanırım.
O kadar.
Kilo kontrol ürünümüz, göbek bandımız incelme yaptığını.
Kilo göbe, göbek bandını ben kullandım on gün falan. iki santim incelme oldu. Ben çünkü ölçtüm kendimi. iki santim incelme oldu. Artı Ee, ürünlere başladığım zaman doksan dört kilo beş yüz gramdım. Hani tartıya bakayım da ona göre dedim, not alayım.
Hı hı.
Sabah tartıldığımda doksan bir kiloydum. Oldu.
Team Plus'la birlikte olsa gereksin.
O Tim Plus bu, bu evet, bunların hepsi benim kullandığım ürünler.
Çünkü sen e, hepsini beraber kullanıyorsun. Bir, hepsini beraber e, birlikte kombin kullandın, öyle değil mi?
Tabii ki kombin, hepsi bir kombin. Ee, göbek göbeğe takılan olsun, o olsun, diz kapağım olsun, sırtım olsun, hepsi. Artı şey, en önemli şey e, boyun fıtığım biliyorsun. Boyun fıtığı ataklarım çok şiddetli geçiyordu.
Evet, boyun.
Onu, bunu taktıktan sonra ben asla boyun fıtığı atağı görmedim. Ağrı görmedim yani.
Ay çok güzel.
Tamamen gitti. Böyle beynime şimşekler çakıyordu. Gözlerim kararıyordu. Yani gözlerim kör olduğunu hissediyordum sanki resmen. Şükür o da gitti yani. O ataklar geçen işte bir çıkardım. Banyo için çıkardım.
Hı.
Yani belli etti kendini bir anda. Hemen taktım bandımı.
Aa, artık e, bütünleştiniz doctorem ürünleriyle.
Evet, evet. Bunların hepsini ben kombine aldım.
Gym Plus, Body Plus, Vita Plus, Epifiz, Omega, Team Plus kombin aldınız.
Evet, evet, evet. Hepsini, hepsini kombine aldım, evet.
Almaya karar verdiniz.
Verdim.
Kendine yatırım yaptım ve bunun için de ayrıca bu da zaten bu, bu duygu da e, gerçekten insana yetiyor.
Evet, evet. Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey yani, ben önce altılı kombinden başlamak istemiştim. Dedim ki işte altılı alayım ama ne olur, ama baktım ki yok.
Hı hı.
Hemen ilk günden, ikinci günden ben çok çok fayda gördüm. Hemen dedim Sona yanıma bana takviye getir dedim. Hemen takviyeleri al gel dedim. Ben dedim sürekli kullanacağım bir yıl. En az bir yıl kullanmayı düşünüyorum.
Daim olsun bu şifamız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tekrar kendini belli ediyor. O halde bundan sonra insülin de sizin değil, şeker hastalığı da sizin değil ama doctorem ürün yelpazesi sizin.
Ediyor, evet. İnşallah, inşallah. Yani şöyle, endokrin doktorları da bu tür başarılı şeylere seviniyorlar yani, onlar da bizimle mutlu oluyor. Ay ne güzel sonuçların, ne güzel kan değerlerin düşmüş falan diyor yani. Onlar da bizimle mutlu oluyorlar.
<laughs> Sağ olsunlar.
Tabii hepsinde değil, bütün ürünlerde değil.
Evet.
Hı hı.
Doğru, yan etkisiz e, ve kontrollü.
Hı hı. Evet, hiçbir yan etkisi yok.
Süper.
Evet. Hı hı.
Harika. Tekrar şifalar diliyorum.
Teşekkürler.